Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün full balta partimizde hem slot değişeceğiz hem de ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunlara bakalım. Kıymetli dostlarım, öncelikle karakterlerimiz şu şekilde 51 level oldu arkadaşlar. MV'ler bu aralar bastı. Bayağı bir MV varmış ortalıkta şu an. Luri onu temizlemeye çalışıyor arkadaşları. Burada artık saatte 8x falan geliyor. Slot değişmemiz gerekiyor. Öncelikle kanalıma abone değilsen bir abone olursan çok ama çok sevinirim. Bir de videoyu beğeni atıp yorum atarsan çok sevinirim arkadaşlar. Bunu sürekli yapan arkadaşlarımız var. Onlara bir kez daha buradan teşekkür etmek istiyorum. Şunu söylemek istiyorum. Oynadığım oyun Rustic Road lisanslı bir oyun arkadaşlar. Kurulumu videosu var ama kuramazsanız arkadaşlarım WhatsApp numarasından bana yazarsanız özel kurulum yapıyorum. Sadece artık Rustro için değil, Auto FGV, HVT, BOI tüm oyunlar için yapıyorum arkadaşlar, bilginize. Şimdi kıymetli dostlarım, karakterler bayağı iyi kastı. Buraya bildiğiniz üzere geçen videomda almış oldum ve epey de kastı. Şuradaki slota gitmememe rağmen iyi level aldılar arkadaşlar. Yani 42 levelde yürek yiyip geldik ama bunlar iyi level aldı. Şimdi aynı yürek yiyişi yapıp ne yapacağız? 51 levelken penonlara sallayacağız arkadaşlarım. Bakalım 54, 56 sonalara kadar yolu var biliyorsunuz. Penonda yer varsa tabi. Umarım penonda yer vardır. O şekilde gidiyor. Karakterlerin şu an bu şekilde 47'lik setini giydirmiş bulunmaktayım. Ellerinde 42 sun silahları bulunmakta. Şu an coin miktarıma bakmak istiyorum. Şöyle token miktarım 445 token'ım olmuş. Bu bana sun silahı aldırır. 52'ni sununu aldırır arkadaşlar ama set ve aksesuar için gene yeterli değil. Kesinlikle yeterli değil. Neyi bekleyeceğiz arkadaşlar? 8 degree'nin epey bir birikmesini bekleyeceğiz ki setin aksesuarını sunlayıp o şekilde 9 degree'ye bir geçişimiz olacak. Full balta parti sevenimiz de oldu, sevmeyenimiz de oldu. Ufaktan yavaş yavaş da bir sonraki seri ne olsun bunu yazın arkadaşlar. Bir sonraki seri Çin düşünüyorum. Çin olarak yazarsanız sevinirim. Onun haricinde bunun yanlarına, yani yan build'lere X-Bow açacağım öyle dene diyenler var. Aslında mantıklı. Keşke SP'm olsa da açsam. Şu an 1168 SP var arkadaşlar. Yani 10 level bile veremem gibi bir şey aslında baktığı zaman ki skill'lerim de yani bakın şunları falan FF'lemediğimiz halde bu şekilde. Bunlar FF gidiyor ve şunlar gidiyor. Bu kadar. Bunlar bile açık değil. Bundan dolayı birazcık yan karakterlere X-Bow açıp deneme olayı zor gözüküyor arkadaşlar. Olmasa mantıklı. Niye mantıklı? FGV'de görünmezlik basıp şu an 90 cap'te direkt kutu kesebiliyoruz. 100-110 FGV'si gibi değil. Burada Silkroad'da mantıklı olabilir arkadaşlar. Haricinde çar kasarken veya onklarda event kasarken çok çok mantıklı. Çok seri keser ve denemiş olurduk. Ama bu mümkün gözükmüyor. Gözükmediği için de yapacak da bir şey yok. Ne yapalım kıymetli dostlarım? Şu an şöyle bir dansımıza bakalım. Dansımız %11 fiziksel damage açılmış durumda şu an. Bu ilk açıldığında %3'tü. Bayağı bir arttı arkadaşlar. Slot zaten çok aman aman seri değil ve karakterler de hemen hemen biçiyor. Şimdi biz ufaktan reverse'ümüzü çakalım ve Hotan'a yani Karakoram'a doğru gidelim arkadaşlar. Bakalım Karakoram'da neler var neler yok. Hangi partiler var. Hatta boş boşuna reverse atmayalım. Reverse'ümüz değerli diyorum arkadaşlar. Hatta atalım. Oradan da yürünmez yani. Direkt gidip mekanlara bakalım. Ha, direkt İsyatura'nın çıktığı yerde boşmuş. Yani buralar boş mesela 55 level mobları. Bizim parti bunları haydi haydi yardırır. Biraz daha bilindik slotlara bakacağım arkadaşlar. Buraya bazen ISO atabiliyor. Sıkıntı yaşayabiliyoruz. Şu şekilde baktığımda şu slot boş gibi duruyor. Buraya atabilirim. Buraya da gene bir İsyatura atabiliyor ama biraz daha içerilere bakacağım. Şu güzel slotlarda boşluklar varsa oralar bizim için daha güzel olabilecek. Daha sıkıntısız olur. Burada evet partiler var tabi. Oyun dolu çünkü. Bayağı bir arkadaşımız kasıyor. Şurası boşsa burası da olur. Bizim için güzel bir yerdir. Ha, burası boş. Mesela buraya atabiliriz kıymetli arkadaşlarım. Hatta direkt ben buraya sallayalım. Burası nasıl boş kalmış onu da anlamadım. Burada genelde onor çarı kasarlar. Şuralar falan evet buralarda da karakterler mevcut. Bak canını yediğim geçen de gördük bu partiyi. Mesela Full Sword bir Bard Cleric yapmış. Aklımdaki partilerden biridir. Mesela bak burada da karışık parti var arkadaşlar. Yani hem Int Bow var, Cleric var. Epey var da var. Arkadaşlarımız gördükçe oyuna başlıyor. ISRO Files zaten 8 DG'ye kadar sos bunu bedava alıyorsunuz. 71 level'e kadar EP MP problemimiz olmuyor arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağız. Bu karakterleri ne yapacağız? Buraya çekeceğiz arkadaşlarım ve göreceğiz bakalım ne yapıyor, ne yapamıyor canımız karakterlerimiz. Evet, Dumpy'den de Lure'yi kapattım şu anlık. Çünkü birazcık mob kessinler etrafta toplanan Lure'lere göre arkadaşlar alacağız Lure'yi. Saldırmaya başlayacaklar. Tabi Biles var. Şu an gıdıklar zaten. Hiç bir vuruyorlar farkındaysanız. Birazdan olaylar karıştığında daha iyi anlayabileceğimizi düşünüyorum. Şuradan bir Lure ayarlarız şimdi. Şuradan bir Lure çekeriz. Buradan bir Lure çekeriz. Bayağı güzel olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Hatta yolun başındayken çekmeye başlayalım. Yine Flambi ile ölçelim arkadaşlar. Şuraya gelsin bu kardeşimiz. Yani Dumpy gelecek ama gelsin buradan köşeden. Şöyle canavarları toplasın. Şöyle gelsin. Çok da fazla açılmadan devam etsin. Şu şekilde içeri gitsin. İçeriden de şöyle alsın ve partinin içine doğru gelsin. Çok da fazla açılmasın. Şöyle bir adım daha atsın. Sonra şuraya gitsin. Burada da güzel mob çıkar ve Mobları kaçırmasın arkadaşlarım. Buraya gelsin. Burada da bak bir warrior var. Şuradan çeksin mobu. Şöyle yapsın ve içeri doğru götürsün kıymetli arkadaşlar. Bunu tekrarlayıp dursun. Evet, Lure'miz artık Dumpy kardeş tarafından aktif olmaya başladı. Şimdi yürümeye başladı. Bir de sıfırlayalım bakalım saatlik kaç gelecek. Güzel kesiyorlar arkadaşlar. Karışık gidiyorlar. Bir süre sonra bunları ayrı ayar yapacağım. Mesela 4 karakterin ya da 3 karakterin önceliği düz mob olurken diğer karakterin önceliği parti olacak şekilde yapacağım. Böylece karışık gidiyor olacaklar. Ama şu an bayağı bir mob birikecek. Yani bayağı güzel bir slottayız ve 42 sunları var elimizde. 52'nin sunları yok. Acaba dayanabilecek miyiz? Yani şu Dumpy ölecek mi ölmeyecek mi? Önemli olan bu. Bak Bambi'ye mesela şu an bayağı bir vuruyorlar ama Bambi'nin Warrior buff'ı olduğu için dayanıyor arkadaşlar. Şimdi Bambi'ye vuranları indirmeye başlayacaklar. Ve buradan da Dumpy'miz geldi. Bu kadar mob'u çekti, peşinde getiriyor. Slot çok seri ve bu slotta epey zorlanacaklar gibi duruyor arkadaşlarım. Baksanıza şuna. Yani bu karakterler GP çıktığında ne olacak acaba? Çok meraklı bekliyorum şu anlık. Saatte kaç exp gelecek? Bu da bizim için önemli. Uf, epey bir topladılar ya. Şurada epey bir mob toplandı. Slot aşırı güzel. Yani etraftan mobu çektiğin zaman içeride bile çıkmaya başladı. Ki Lure'yi çok hızlı çektiriyorum. Yani çoğu mob da şurada kalıyor arkadaşlar. Bunu bilerek yaptırıyorum. Eğer yavaş çektirirsem bu Dumpy burada yolda yürürken yamulur ve ölür. Range'i fazla açmıyorum. Açarsam Bart ve Clary'e vuranlara yetişemem ve ölür arkadaşlar. Aga be, delirirsin. Axe Party. Güzel bir içerik oluyor ya. Benim hoşuma gidiyor. Bu parti nereye kadar gidecek bunu merak ediyorum yani. Ne kadar dayanabilecek acaba? Bu Blaze'i burada artık GP çıktıkça bastırmak çok daha mantıklı. Çünkü düz moba bas vurmanın bir anlamı yok. Zaten 235 vuruyor. 6800 EP'leri var arkadaşlar. Saatte şu an 18 XP geliyor. Bu güzel bir XP oranı. GP çıktıkça 20-25'e oturur. Yani burada 4 saat sonra bu karakterler 52. 52 sun silahlarını aldığım an bunlar çok çok daha rahatlar arkadaşlar. 1 saat 2 saat desek zaten XP'm 40. Yani 2-3 saate alabilirsem karakterler çok çok hızlı ve daha seri damage vuracaklar. Bu da güzel olacak bizim için. Lure güzel. Ölen eden kalan göçen yok. Bu bizim için önemli bir faktör. Bayağı da iyi vuruyorlar yani. Güzel parçalama işlemleri devam ediyor. Yani saatte 20x bence güzel. Hani evet birazcık az gelebilir. Yani bir Europe partisi gibi tabii, yani Vizlerin olduğu bir Europe parti gibi değerlendirmek yanlış olur arkadaşlar. Ağır abi serisi dediğimiz türden bir seri ve en azından baltalarla seri vuruşlar yapabildiğimiz bir seri arkadaşlar. Ben ileride şu mesela düşük level balta skill'lerini de çıkaracağım. Mesela bu seri seri baltalar kalacak. Özellikle 60'ta açılan skill açılsın şunu çıkaracağım. Bu çünkü çok böyle bak sallıyor, vuruyor. Buna gerek yok. Bu 60'taki skill açıldığında şu 3'ü ve 60'taki skill tanklayacak arkadaşlar. Bak bu ucu ucuna denk geliyor diye koyuyorum. Onun haricinde çok daha iyi olacağını düşünüyorum açıkçası. Yani oyunun şu şekerliliği tek benim etkiliyor bilmiyorum. <laughs> Bayağı bir hardcore vuruyor karakterler ve güzel yerlerde şu an. GP çıksın eğer, yani video boyunca çıkarsa bizim için daha güzel olacak. Yani arkadaşlar bence şu dönemde bakın ISRO server'da açmadı. Server gelecek gelecek dediler. Server gelmedi. 22'sinde yani ayın 22'sinde salı günü açacaksa açacaktı. Güncelleme getirdiler. Yeni bir güncelleme. Yani değişik gidiyor, anlayamadım. Bu yaz sezonunda herkes Silkroad'da aç bir kısımdayken şu an herhangi bir server açılmadı. Ekim Kasım gibi serverlar açılacak gene biliyorum. Ocak'ta da ISRO patlatacak arkadaşlar. ISRO patlatana kadar ben Rus Silkroad'dan devam edeceğim açıkçası. Çünkü başka oynayacağımız düzgün bir oyun yok. Ve para harcamadan oynayabiliyoruz. Bu çok güzel bir durum bizim için. Yani rekabet, evet fazla rekabet yok ama rekabet aslında kendinsin. Kendin uğraşın. Şuradan işten çıkıp çayını kuru yemişini alıp burada bir parti izleyebiliyorsun ve buna para vermiyorsun. Burada oyunu öğrenip ISRO'da daha profesyonel şekilde oyunu oynayabilirsin. Yani bunlar önemli arkadaşlar. Yarın bir gün Ocak'ta kesin açacak. Bak ben size söyleyeyim, 2026'da kesin açacak ISRO server. Yani bitti artık, kaçar yok. Resmi tarih belli oldu. 2026 Ocak'ta server'ı bu adamlar açacak. Buradan duyuruyorum. Hani bugün açsa, yani salı günü açılsaydı açılırdı ama açılmadıysa net tarih bu arkadaşlar. O zamana kadar herkes kendini iyice geliştirir diye de düşünüyorum. Şu an 20 XP oturdu mesela saatlik. Daha GP çıkmadı. Daha da artar yani, biraz daha artar gibi denk geliyor. Level alınca daha da artacak bence. Daha seri keseceğiz. Aha da Giant çıktı. Bir Giant geliyor. Yani bayağı güzel bir slottayız. Hani gerçekten aktif bir slot. Burada bir Europe parti olsa var ya, üf, Warrior çektire çektire Europe'ları kese kese ne keserdi. Şimdi biz bunlarla burayı boşaltmaya çalışıyoruz. Yapacak bir şey yok. Çile yani. Yapacak ne yapalım ki kıymetli dostlarım. Mesela adamın bir tanesi Sun Art 8 ring satıyor. E-ring satıyor. Sun 7 Spear satıyor mesela, basmış arkadaşımız. Güzel şeyler oluyor arkadaşlar oyunda. Bu arada şunu söyleyeyim kıymetli arkadaşlar. Elimde bir tane 90 level Warrior Char var. İçinde 2 pire var basılmamış. Yani 2 hafta, bir haftalık pireden 2 haftalık ve basılmamış da 2 haftalık Devil var arkadaşlar. Devil Resi var daha doğrusu. Oyunun verdiği Devil var. Eğer Warrior oynamak isteyen arkadaşımız varsa karakteri vereceğim, satacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Haricinde yan çar açıp da pireleri o çarda da kullanabilirsiniz. Yani Warrior oynamak istemiyorum ama piresi olsun derseniz de gene aynı mantık olabilir. Gene aşağıdaki WhatsApp numarasından bana ulaşabilirsiniz kıymetli arkadaşlarım. 90 level, yani jobu 80 olan bir karakter. Güzel, benim Warrior'um otomatik kervan çektirdiğim bir karakter. 100 cap geldiğinde kullanamayacağım için onu boşta durmasının anlamı yok. Yani dediğim gibi bir karakter kasacaksındır. 2 haftalık pire var. Şu an Silk çünkü Türkiye'yi kapandı. Silk çekemiyoruz arkadaşlar. Bunu kullanabilirsin. Avantajı bu aslında baktığın zaman ve 90 level bir karakterinizin olması. Warrior oynamak isteyen arkadaşlar varsa biçilmiş kaftan.
Bunu da buradan söyleyeyim dedim. Slot baya baya serilendi. Temizlemekte zorlanıyorlar ki bu Lure'yi adam akıllı bak buradan çekmiyor yani. Güzel oldu böyle olması. Sadece yürütüp getiriyor buraya. Çünkü çok hızlı çektiriyorum. Yeterli oluyor arkadaşlar şu an. Bence gayet güzel, yeterli. Şu skill de olmasa ne yapardık diye de düşünmüyor değilim. Saatte 21 exp oldu. Güzel ya valla. Bayağı ilerleyeceğiz. Bakalım guild'imiz ne durumda? Şu 300 GP'yi donatlayalım. Ya arkadaşlar guild'de GP kasmaktan arkadaşlarımızı alamadık. Yani oynayan arkadaşlarımız da bazıları bırakanlar var, sıkılanlar var. Yani karışık gidiyor açıkçası. Biz de ne yapalım? Biz bir türlü yani 4 level olmadı. Olsa şu bot karakterleri var 3-5 tane. Bunları sallayacağız aslında ama olmadı. Rustic Road'ın guild puanı kasması çok zor arkadaşlar. Eğer oyuna yeni başladıysanız hemen ve hemen mutlaka kendi guild'inizi kurun. En azından bir sayfanız, guild kasanız açık olur. Bu da size yarar sağlar kıymetli dostlarım. Valla çok tatlı kesiyorlar ya. Şunları sabaha kadar oturur izlerim. Ve halen oyunda sıfırdan başlayan birçok arkadaşımızın olması değil. Bakın gördüğünüz buralarda, şuralarda dolu yani arkadaşlar. Doğan, Onklar falan çakılı. Her gün yeni birileri başlıyor. Ya bu güzel bir fırsat. Niye başlamayın ki? Ben açıkçası oynadığım yer mantıklıysa ve iyiyse herkesi önermeyi tavsiye ediyorum arkadaşlar ve herkese öneriyorum. Yani her şey forumda var bu arada. İndirme linkleri, işte medya PK2'ler vesaire. Dediğim gibi birazcık kurulumu karışık ama yaparsanız kendinize tabii ki de kurabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun rehberi ücretsiz bir şekilde forumda var. Evet, bir karakterim ufaktan şehre doğru return'u attı. Burada biraz can çekişe çekişe kasacaklar arkadaşlar. 52 sunu aldığımızda birazcık daha kesişmeler hızlanacaktır diye düşünüyorum. Ortalama burada 53-54'e kadar kalırım. Daha sonra planarlara sallarım diye düşünüyorum. Oradan da şakram makram ilerler. Ya bu karakterler kolay kolay yamulmaz. Ama seri seri kesmeleri lazım. Hani ben bunları şu an şakrama atsam nereden baksan şakram bile zorlarlar da nasıl seri keserler? Bakın mesela moblar birikiyor. Hani sürekli atak yapan moblar bir de bunlar yani Penon Fighter'lar. Bakın mesela birini çektiğim zaman diğeri de geliyor. Bu genel olarak eğer zor keserse karakterlere sıkıntı yaratabilir. Şu an bunları hayatta yaratmaz ama mesela 2-3 karakter şehre gitti. Hemen bir kleriği boşluktaki zor bulur. 5 tane 6 tane warrior var arkadaşlar. Biri gitse biri kleriğe <laughs> warrior buff'ı atıyor. Benim için çok defansif ve ölümsüz bir parti oldu. Bakalım 71 ve sonrası da önemli. 71'e kadar getirebilecek miyiz? Bence getiririz ama birazcık sürecek. Bu arada sizleri Europe Partisi'nin videolarıyla da tekrardan buluşturmayı düşünüyorum arkadaşlar. Özlediniz biliyorum. Bölüm kaçta kaldık? Epey oldu. O videolardan da sizlere atacağım. Çünkü Europe Partisi'nde de gelişmeler var kıymetli arkadaşlarım. Lafı fazla uzatmıyorum. Rustic Road'ın Axe Parti'nin Karakoram Penon bölümünden şu anlık bu kadar arkadaşlar. Karakterler böyle kesiyor. Hani elimde bir staff olsa da şunların hepsini süpürsem gibime geliyor bilgisayar başında. Alışmışız Europe Parti'ye veya Int Parti'ye.
Bize böyle birazcık <laughs> garip gelebiliyor. Ama bu parti yürüdüğü zaman, yani bunlara STR int veya set yaptığımız zaman atakları arttığında bunlar çok güzel olacak. Yani 9 DG sun alırsak bunlara ve set yaparsak işte o çok zor oluyor arkadaşlar bu oyunda. Yani set yapması kolay değil. Yapılırsa efsane olur bu arada. Bence çok çok fazla damage de vurur. Bakalım parti gittiği yere kadar gidecek kıymetli dostlarım. Sizleri seviyorum. Bir sonraki partide ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen yorumlara görüşlerinizi ve düşüncelerinizi alalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Bay bay.